Selam arkadaşlar.
<laughs> Ergen. Adam Bak bunlar yine iyidir. O dönemki mesajlarına bak. Bunlar hep 7 aylık mesajlar. Bir canlıya yapılan işkence, bu her canlı kendi doğa ortamında mutlu yaşar. Tamam. Şimdi Efe'ye diyorum ki mesela ben oğlum diyorum bak karıncalar doğasında ölüm oranları daha yüksek. Tamam mı? Daha yüksek yani. Bir doğal afetlerden, insanlardan, işte ne bileyim aklınıza gelecek her türlü etkilerden dolayı karıncaların ölüme riski çok fazla. Ben yere inen 1000 tane kraliçe karıncadan bir tanesini alıp test tüpünde bakmaya çalışıyorum. Doğasından bir farkı yok baktığın zaman diyorum. Ama senin sonuç olarak diyor mesela, kendi inancını söylüyor. Karşı gelmiyorum, saygı duyuyorum sana diyorum mesela. O da diyor ki bana ben saygı duymuyorum. Tamam o zaman git diyorum. Gitmiyor amına koyayım. <laughs> Sıkıntı oradan başlıyor. Bak bakayım. İlk defa evde karınca besleyen birisini gördüm. Hoşuma gitti ama ailem asla mesela. Ne demişim? Zamanı geldiğinde beslersin dostum. Al abi un kurdunu nereden buluyorsun? Söylersen çok sevinirim. Biri satıyormuş. Netlemek için tüpün arkasına koy daha rahat ol. Makyaj kanalları bunu yapıyor. Vallahi dostum makyaj kanallarına pek ilgim yok ama aynen bu yöntemi onlarca kez söylediler, sağ olasın. Efendiliğe bak. Abiciğim Monel Focus diye bir dalga var. Araştır biraz. Kurcala aleti. Telefonlarda bile var. Link vs var mı dostum? Abi linklik bu durum değil. <laughs> Mesela Android telefonu pro modu alacağım. Ne. Abi dikkat et. Hobin talımtıya dönüşmesin. Yaşamazsın hayatını ama iyisin. Talıttın mı? Takıntı yazmaya çalışmış sanır isem. Mesela hani iletişim zorlandığım anlardan biri böyle mesela. Adamla <laughs> bir şey konuşmaya çalışıyorsun ama anlamıyorsun da. Abi eskiden ne kadar kibarmışsın. Baba ben kibarlığımı kaybetmedim. Kibarlığımı kaybettirdiler. Anlatabiliyor muyum? Ya ben üniversite mezunu normal bir insanım yani. Hani herkesle doğru konuşmaya çalışın ama insanlar sana öyle yaklaşmıyor ki bir noktaya kadar benim de bir sabrım var, bir tahammül seviyem var. Ha ben yine de hiçbir zaman izleyicime, düzgün izleyicime ya da düzgün izleyiciye ya da bir başkası izleyicisine saygısızlık yapmadım. Yapmamaya çalıştım. Toksikleyenlerle mücadele ede ede artık şey oldum böyle ya hadi street amına falan oldum. İnşallah cevap verirsin. Çok merak ettim. Ne yapıyorsun? Bu konuyu hobi olarak mı yapıyorsun? Abi bunlar şimdi tabii 5 yıl önceki yorumlar. 7 yıl öncekileri yukarıdan filtrelemiyor muyuz? Yok.
Evet dostum, hobi. Vay be ulan maziye bak ya. Bu nasıl hobi hobi gözünü seveyim. Karınca besler mi la insan? Hiç yani ben de anlamıyorum. <laughs> Manasız manasız işler. Ulan yemek yiyordum, bu nasıl bir kanal, videonun başına uyarı koyaydın iyi. Ulan karınca çiftliğim kanalına da her yerde böcek var zaten. Neyin uyarısını koyacağım? Ben böcek görsem çığlığı basıyorum. <laughs> Ya ayıp ya. <laughs> Bakayım profiline. <laughs> Karınca beslenmede sebep ne? Karınca beslenir mi ya? İsimli videoyu izlemeni öneririm dostum. Bak mesela abi karıncayı canı çektiğinde kendi ısıttırıyor mu? Hayır. Yani o zamanlar tabii cevap veriyorsun abi çünkü merak ediyorsun insanlar ne düşünüyor, ne tepki veriyor. Troll bir yanı mı var? Benim bir kere akvaryum var, içinde kum koysam sonra karıncalar koysam akvaryum dışarı çıkar mı? Şeker ekmek kırıntısıyla besleyebilir miyim? Ecem selamlar. Ekmeğin karıncalar üzerinde pek besleyici tarafı yok. Aslında en güzeli karınca çiftliğin forumunu üye olup rehberi okuman. Üye çekiyorum bak. <laughs> Abi bir şey soracağım. Neden öldürüyorsun? Hastalar mı? Fazla bilgim yok. Niye öldürüyorum dostum? Kurtları mı? Katliam yaptım demiştin ya, o yüzden sordum. Yeniyim kanalda. Oo, çok farklı algılamış. Neyse bu işte. Öyle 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 7 sene geçmiş. Bak 7-8 sene geçmiş. Ben piyasada yeniyim falan diyorum da aslında eskimişim artık. Benden eskiler tabii var da. Senin eskiden sadece sesim ve ellerim vardı bir videoda. İlk kez yüzünü gösterdim videoda vay be demiştim. O da çok şey değişik bir videoydu. Yani çevremdeki herkes ya yani bu kadar video çekiyorsun, 100.000 takipçin olmuş. Neden yüzünü hiç göstermiyorsun dediklerinde. Dedim yüzümü göstereceğim bir içerik yapmıyorum ya. Ben hayvanları gösteriyorum. Amaç orada karıncayı beslemek, tarantulayı beslemek, çıyanı göstermek. Arkadaşımın eski kız arkadaşı bir gün benimle çok güzel bir konuşma yaptı. Sonunda böyle ikna etti beni yani. Tamam çekeyim dedim. Bir selam vereyim insanlara, göz göze gelelim. Öyle açmıştım. Aslan abi onu. Hatırlamıyorum ki hangisi lan o. İlk yüzümü gösterdiğim video. İlk yüzümü gösterdiğim video.
Ya buralarda yoktur. Neden? O zaman bu oğlum. Yo, buralarda da var. Buralarda da var. Bunlarda yüz yoktur. Yüz yok, yüz yok, yüz yok. Bu. Sarhoş olan. Hayır lan, onun daha öncesine var. Aşağıda yoktur. Mümkün değil. Budur. Yorumlardan anlarız ya. İşte 5 yıl önceki Tukan samimiyeti olsun, karakter adam adam. Kardeşim benim. Vay be. Seneler geçmiş. Oğlum hep yeni ha. Bak 6 yıl önce 1000 aboneye doğru hızla ilerliyoruz abi. Çok iyi. Videolar falan çok yararlı oluyor. Hobi gitgide yayılıyor. Umarım ileride yabancı forumlar kadar aktif oluruz demiş. 6 yıl önce 1000 aboneye doğru gidiyormuşum. Ben de oluruz Harun'um oluruz adamsın demişim. En son yoruma bakalım. Harun hala yaşıyor musun? <laughs> Tebrikler Bobby gelişmiş. Dur lan. Adam değişmiş lan. Unutmam. Hiç ortaokulda videolarını izlerdim. Kim bilir bu kadar ünlü olacağını ama hakkıyla geldi. Fatih ortaokulda izliyormuşsun. Yüksek ihtimal şu an üniversitedesin amına koyayım ya da iş hayatına mı girdin? Sen de değiştin ya. Yalnız ayrı bir şey de eskiden konuşması daha düzgünmüş. Bunun sebebi de eskiden hater çok yok tabii. Adam delirip sövmüyordu. Adamsın lan. Ama tek sorunum geldiği yeri biraz unuttu sanki. Fatih senin. Ben her gün her sabah kendime bunu hatırlatırım baba. Buraya video atmaz oldu. Ah be Fatih'im. İçeri özel harekat girdi anasını satayım. Twitch'e kaydı. Twitch ona daha da kaydı. Adamı algı operasyonu kurban etmeye çalıştırıyorlar. Keşke Twitch'i bıraksa da eski günlere dönsek. Ama para işte. Her ne kadar Tukan abi diğeri kadar para gözü olmasa da para bu. Bilmediğim şeyler varmış. Öğrenmiş oldum. Elraenn kraldır. <laughs> Ya siktir. Hay Allah'ım çıldıracağım ya. <laughs> Fatih adamsın lan. Araştırmış. Yok o yüksek ihtimal şeyi öğrendi o. Yani hani yasak olduğundan dolayı karınca çiftliğimi bıraktığımı anladı bir yerden. İkizler Burcu sürekli kendiyle çelişmiş ya.
Okullar açılınca 5 kişiye daha bu hobiyi sevdiririm. Bekleriz. 2020'den geldim. Adam 4 yıl önce yakışıklıymış. Şimdi neyiz pezevenk? Ne olduk yani? Buraya 4 yıl önce de D'yi görmedim. Özür dilerim. TikTok magazin adamsın. <laughs> Oha bu ne yakışıklıymış lan. Tuğkan'ı görünce yani bu halini görünce benim resim hocamın aynısı. Hocam 28 yaşında galiba. Tuğkan abi de bu videoda 28 yaşındadır. Saç sakal apaynı. Ayrımı sakalda uzunluk, kısalık, aynı göz rengi. Mavi değil, bal rengidir. Boyu da aynı. İriliği aynı. Ses tonu ve videodaki sesi hocamın sesinden daha ince ama 2020'deki sesi hocamın sesinden daha kalın. Her insanın bir diğer ikizi olur ya. Benim hocam ile Tuğkan fotoğraf var mı? <laughs> Hocanın adı ne? <laughs> Ay canınızı yerimsin ya. Abi yayın açtıktan sonra kilo almışsın gibi sanki. Ama her halinde güzelsin. Bak 6 yıl önce ha bak gördün mü ilk. Daha yüzümü ilk defa görenler bunlar sağ olsunlar. Sağ olasın kardeşim. Abi ne değişmişsin be. Bence gayet samimisin. Eyvallah. Abi yakışıklıymışsın. Eyvallah kardeşim. Kraliçe video en kısa zamanda ilk adımdan sonra. Abi seviyorum seni, hayırlısı neyse olsun. Teşekkür ederim Ulaş. Ben bu arada kitlenirim giderim ha böyle. Hiç beni çıkartın buradan. Adam bence eskiden daha yakışıklıymış. Harbiden çıkart dur çıkacağım. Bir bakayım lan şöyle bir nostalji yapıyorum ya. TikTok'tan gelenler burada mı? Allah Allah. <laughs> Ya siz ne yapıyorsunuz amına koyayım? 2018'den merhaba, 2019'dan SA, 2020'den AS, 2020'den AS, 2022'den SA. <laughs> Gerçekten de 3, 2, 1, 2 ay önce. <laughs> Ya millet kendi eğlencesini çıkartıyor evde. İlk yorum. Karınca atmışım. <clears throat> Öyle. Burada da tam oyunculuk dönemi. İlik gibiyim ha.
Pardon, düzeltiyorum. Yaşam
Yalarsın.
Şöyle bir, neyse.
İşte bak maksimum karınca çiftliğim o dönemin yap taşak esprim bak bu. Maksimum bu. Çizdiğim şeye bak.
Şöyle bir, neyse.
Bu kadar. Çocuk yakalamış ama bak kalp de atmışım. İlk videoda paylaştığın zamanlar bir ara sana sarmıştım, izliyordum. Sonradan bıraktım izlemeyi. Sana değil yaptıklarına odaklandığım için. Son zamanlarda adını fotoğraflarını çok görür oldum. Allah'ım bu adam bir yerden gözüm kesiyor diyorum. Nereden? Niye bırakmış izlemeyi? Yaptıklarıma odaklandığı için. Ne alaka? Bilmiyorum. Bir kendi kendine bir kesmiş beni. Burada kaç kilo la? Burada 88 kiloyum. Burada 88 kiloyum evet.
Bu büyük bir tür. O yüzden çok,
Bak görüyor musun bizim milleti? Videonun en çok izlenen yeri taşak kısmı. Gördün mü? En çok tekrar oynatılan yer.
bu büyük bir tür. O yüzden
Geri kalan bir de şurada bir şey var çok hafif. Neymiş bu?
böyle dikey bastırarak ezdim. Ezdim ya. Şimdi bakın Ytong'un burasından bastırıp bunu kırdığımda o köşeler, oyduğum yerler gördünüz mü? Kusursuz bir şekilde çıktı. Ytong'un böyle.
Oho bebeğim ya. <sighs> O zamanlar öğretmeye meraklıydım işte de sonra baktım kimsenin sikinde değil. <laughs> Ya var sikinde olan bir sürü kişi de. Sabitlemişsin yorumu değil mi? Sabitlediğim için merak edip bakmış herkes. Bizim arada bir 3 ayda bir 4 ayda bir bir eskiye gidesimiz geliyor. Olsun gidelim, iyidir eski.